Eşin izin vermedi, nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Pakize Hanım, eşinize bu şekilde benim konuşmamın sadece bu kısmını bile dinletin. Benim size tavsiyem. Bakın burada şu anda örnek vermiyorum. Eşi tamam ama onun eşi onay verdi tabii. Daha doğrusu eşi destekledi. Hadi yap sen ne olacak en fazla? Ha, bununla ilgili başarısız olsan ne olacak deyip başlamış olan bir mağaza sahibimiz var. Direkt aylık geliri şu an 40.000 TL'nin üzerinde. Eşi deseydi ki ya bırak ne işin var uğraşacaksın böyle bir işle falan vesaire deyip, anlatabiliyor muyum? Aileye böyle bir kazanç girmeyecekti. Bu illa sizde de böyle olacak anlamında değil. Ama sadece şunu düşünelim. Yani biz tamam onu da yapmayalım, bunu yapmayalım, şunu yapmayalım. Ne olacak? Günün sonunda bu hayat nasıl geçecek yani? Bu şeylerle olduğumuz yerde durursak, olduğumuz yerde de duramıyoruz. Enflasyonu düşürdü, daha da geriye gidiyoruz, daha da kötüye gidiyoruz. O zaman da ama bir şey yapmak lazım değil mi? Vallahi ben hiç böyle zarar etmekten falan vesaire korkmuyorum. Bence en büyük zarar edenler, zarar edeceğim korkusuyla hiçbir şey yapmayanlar. Her geçen gün hayat geriye gidiyor. Ama diğer hiç olmazsa bir şey deniyor. Bununla ilgili harekete geçiyor. İşte bir sürü aramızda özellikle kadınlara hep vurgu yapıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü ticarette çok eşit şanslara sahip olmadığını düşünüyorum. Ama bir sürü kadın girişimci bizde inanılmaz fark yarattı. Top 20'ye girdiğinizde bir bakıyorsunuz 10, 12, 13 tanesi kadın girişimciden oluşuyor. Bu çok büyük gurur verici bir şey bizim platformumuz için de.